Falan.
Bunlar var.
Bunun görüntü kalitesi böyle mi genel?
Başka biri mi var bizim sitede müzik yayınlıyor?
Evet hocam, başka biri var. Esma veya Irmak mı ne hocam?
Geçen derse girmişlerdi.
Kim bu?
Hastasıyız dede.
Ne oluyor oğlum?
Hocam trollüyorlar.
Hocam trollüyorlar.
Durmak yok omi, patlamaya
Ses ver Adana!
Hocam benim, benim adıma
Bir şey söyleyeceğim. Böyle şeyler dinleyince niye benim aklıma sadece Arvin geliyor ya? Yemin ediyorum bak, Arvin'i böyle karşıma oturttum, tamam mı? Keşke Arvin şu an kamera açsa, gözünde gözlükle ses ver Adana diye giriş yapsa. Şu an bunu çok severim. Arvin, düşünür müsün?
Birisi girmiş. Evet.
Kim o?
Öykü diye birisi daha var.
Efendim?
Öykü. Hocam onları dersten atamıyor musunuz?
Hocam atın şunu.
Hocam
Hastasıyız dede.
Ya hocam.
Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam.
Ses ver Adana zirveden.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlar.
Yapıyorlar.
Ne kadar kötü bir şey ya. Ne demek çocukların böyle e,
Hocam
Arası mı hocam?
Hocam.
Numaranızı yazın.
Durun sigara içeceğim. Oy. Çok güldüm bugün ben ya.
Sesini kapatanı atın hocam.
Herkes numarasını bir yazsın bakayım hızlıca.
Hocam numara
Hocam bende hem kalp var hem de numara var.
Yani.
Hocam ben unuttum ki.
Tamam neyse. Tamam tamam.
elli yedi miydi elli dokuz muydu?
Şimdi Emir Çiçek var burada.
elli yedi idi.
Emir Çiçek'i alalım mı?
Emir
Alın, alın hocam alın.
<laughs> Numaramı bilmem. Ama bir şey söyleyeceğim. Çocuk numarasını bilmemekte çok haklı. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Sebebi şu. Ben okul numaramı öğrenene kadar yemin ediyorum size aylar geçti ya. Şu şeyde ilkokulda altı yüz kırk yedi idi benim ilkokul numaram. Allah'ım sürekli altı yüz kırk yedi, altı yüz yetmiş dört falan diyesim geliyordu. Lisedeydi, lisede de altmış üçtü ama. Onu unutmadım hiç altmış üç olduğu için, yani kısaydı falan. Ama altı yüz kırk yediyi nasıl tutamadım?
Ya. Hocam Furkan'ın yanında kamerası yok.
Bu kameram vardır. Ben numaramı unuttum hocam.
Presente.
Presente. Osman
Presente.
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 Allah en güzel gacı da bu.
Cari? Cari?
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, okay hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
Niye maalesef?
Ah.
Cari?
Niye herkes öyle duruyor?
Bir grup zaten yani birbirine, birbirine benzeyen evet. Bunlar.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Abi niye ya?
Kim oynuyor?
Bayağı saygısızlık ama ya komik gülüyorum. <laughs>
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Şu kız bizi görsün mü?
Aç, aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında?
Oha.
Aç bir görsün mü?
Aç hocan görsün bizi.
Heh. Hocam merhaba.
Bu kız kaç yaşında ne oğlum?
Fotoğraf çekene kadar öldüm.
Oha! Oha! Artı yüz beş mi nasıl yani? Yuh!
Sabaha kadar e, onları kontrol edene kadar ölürsün.
İkinci kitabımız bu. Yine anı yayıncılıktan çıkan kitap. Sosyal sorunlarda güncel e, tartışmalar şeklinde. Kitabın yazarına dikkat ettiyseniz benim kendi kitabım. Bu kitabı da ediniyoruz. Bunun da linkini yapıştırıyorum. Evet. Şuraya yapıştıralım. Herkes kitapları gördü mü? İki tane kitabımız var. Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar. Bir diğeri de sosyolojiye giriş.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
<laughs> Abi çok büyük fail. <gasps> Çok büyük fail.
Evet, malım Tuğba.
<laughs> Evet malım Tuğba. Çok büyük.
E bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba, mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma.
Kadir mi lan bu? Abi yemin ederim <laughs> Kadir'e benzettim. <laughs> Kadir Part iki. Modluk başladı. <laughs> Kadir bir şey söyleyeceğim. Ne olur böyle giyinip bir tane modluk başvuru videosu çeksene. Lütfen <laughs> Kadir. Kadir anırdığı günlerin özrünü diliyor.
Utku Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Beni net bir şekilde görüp duyuyorsunuz değil mi?
Evet, her şey net şu an.
Harika. Bildiğiniz gibi sizinle bugün M T programımız için görüşüyoruz. Şu ana kadar genel yetenek ve yabancı dil sınavlarını başarıyla tamamladınız.
Bu video fake mi?
Sizi tebrik ederim. Şimdi insan kaynakları mülakatı.
Girdi. Online derse sızdı. Öğrencilerin karşısında akıl almaz hareketler yaptı. O saygısızlığı izliyoruz şimdi.
Bu kim lan?
Derildi, bir tane adam küfür çekiyor.
Müzik açtı, Uygunsuz hareketler yaptı.
Küfür çekiyor.
Ahlaksız adam E B A'ya girdi, online derse böyle sızdı.
Neden?
O kişileri dersten attım.
Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına İstanbul'dan gönderildi.
Canlı derste adam girdi.
Bu sabah saatleriydi. Ümraniye'deki bir ortaokulun öğrencileri ders için
Adam girmedi, biri ekran ya. <coughs> Oha.
E B A'ya girmişti. Ekranda birden bu adam belirdi.
Abi ders derildi.
Kimse ne olduğunu anlayamadı. Saygısız adam çocukların karşısında dakikalarca uygunsuz hareketler yaptı. Dersi resmen sabote etti.
Ders derildi, bir tane adam küfür çekiyor.
Ders derildi.
Anlaşılan o utanmazın ne öğretmene, ne öğrencilere, ne de eğitime saygısı vardı.
Ders derildi.
Görüntü pes dedirtti.
Your Journeys book?
Keyifsiz. <laughs> Çok keyifsiz.
What was that? What was that? I think she farted.
Abi küçücük. <laughs> Çocuğun tipine bak. Bu çocuğun tipine bir bakar mısınız? Bir de şöyle yatmış ya. <laughs> Yapıyor. Abi. Abi bu çocuk çok, çocuk çok tatlı.
That was a big one.
Çocuk yatıyor.
What was that?
I don't know who that was.
It was huge.
All right.
It was her. I blame it on her.
Çocuk çok komik. Yatmış. Ve hala bak şu şekil.
Let's control ourselves.
Şunu.
I blame it on Miss
<laughs>
Bak şu şekil.
Ginger. I blame it on her.
Oo hocam.
I don't know who it was, but whoever it was, it might be a little embarrassed. <laughs> So let's stop.
I still blame you.
Oh.
Düşüyordum az kalsın.
Ama bana duygu sömürüsü yapma.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim Zomzom'a girdim. E B A'ya da girdim, girilmedi.
Peki E D alan sıfatlara bakın bir örnek.
Ben.
Bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın.
Ben.
İngilizce her sıfat arkadaşlar bakın ne yapmak zorunda değil. Muhakkak E D veya I N G almak zorunda değil. Bakın ne yaptık burada? Naughty bölümü bir adjective arkadaşlar. Yine bakın.
Can't be the only one who hears you. Tears falling down.
Öğretmen bir daha bana ders gönderme.
Pasinler Savaşı'nın tarafları olan Bizanslılar ve Selçuklular on sekiz Eylül bin sekiz yüz Egemen topunu s- Çocuğum içeride oynar mısın topunu? Hadi yavrum. Dersteyiz ya. <laughs> Çocuk. Sonuç olarak... E...
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım. Makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Hocam ben İsmail'in babası, ne yapıyorsunuz böyle?
At yarışı sunuyorum. Birazdan Dijitürk seksen altıncı kanalda Gazi koşusunu sunacağım. Tüm yarış severleri beklerim. Çıkar mısınız ekrandan?
Hoca olmuşsun ama adam olamamışsın be.
Bu noktada tabii ki... E... Oğlum.
Oğlum ne oluyor lan?
Allah. Oğlum. Hocam İlaho'ya kadar gidebilir miyim be?
Nice kurgu hocam. Dümdüz kurgu.
Tabii ki evladım. Daha Türkler Orta Asya'ya girmedi.
Dümdüz yani.
Git istediğin yere sıç sıçabildiğin kadar. Bu neymiş online eğitim ya? Ben okulumu özledim, okulumu. Ben okulumu